Rıhtımdaki saray lokantası Sinoplu balık severlerin vazgeçemedikleri bir adres. Burada bütün balıklar tabii ki taze ama bir iskorpit balığı yahut da bura söylemesiyle çarpan balık var ki onun tadı dillere destan. Hasan Usta, nasıl yakalanıyor bu iş?
Bu balıkçılarımız dip avını atarak bize Mayıs'la Eylül ayı arasında tutulan bir balıktır. dört kilo balıktan altı yüz gram balık çıkar. Biz bunu tavasını, ızgarasını, çorbası olur, buğulaması olur. Mayıs'la Eylül ayı arası en lezzetli olduğu zamanlardır. Şimdi kafası kesiliyor, kılçıkları kesiliyor. Derisini yüzmek için pense veya kerpeten kullanıyoruz. Çünkü eğer fazla şey yaparsınız eti deride kalıyor bu sefer.
Hı.
Fire vermemesi için dikkatli bir şekilde güzelce onu kerpetenle çekerek alıyoruz. Dikkat ederek tabii ki.
Alıyorsun. Sonra
Sonra ince mısır unuyla, özel mısır unuyla unluyoruz. Kızgın yağda, kızgın yağda güzel şekilde kızartıyoruz. Ondan sonra servis ediyoruz.
süzüyor musunuz bu yağı?
İlk önce kızgın yağ bir tarafını bol yağda atıyoruz. Çevirirken yağını süzüyoruz. Yağsız tavada pişiriyoruz. İkinci tarafını yağsız tavada pişiriyoruz.
Yani balık yağı çekmiyor fazla.
Balık yağ çekmiyor.
Peki şiş?
Şişi de domates, limon, soğan, defne yaprağı, biber, fileto yapılmış şişe, onları dizerek üstüne özel sos sürerek ızgarada kısık ateşte, yani az ateşte, harsız ateşte pişirilerek yapılır.
Peki sen bu e, ayıklama esnasında korkmuyor musun? Elime çarpar, elime dikeni batar, e, zehirlenirim, bayılırım <laughs> gibi.
Şimdi her, herkese göre değişik şey yapıyor. Bize pek fazla etkilemiyor. Alıştığımız için artık. Biz yani artık biz devamlı çarpıla çarpıla alıştığımız için bize şey yaptığı yok.
Peki bunun en büyüğü ne kadar oluyor? Kaç kilo oluyor?
Fazla bir kiloyu geçmez büyüğü yani. Karadeniz'de şey olduğu için büyük kalmaz zaten. Tutula tutula.
Bu da mı bitiyor?
Bu da bitiyor. Bu da az kaldı. Fazla kalmaz. Zaman geçtikçe bu da azalıyor.
Yavaş yavaş.
Azalıyor. Maalesef azalıyor.
Baktım ben Karadeniz sahillerinde sizden başka çok yapan, e, Sinop'taki lokantalardan başka çok yapan yer yok. Neden bu böyle?
Şimdi eskiden kırlangıç balığı falan balık çeşidinin azalması bu balığı şeyi arttırdı. Bu balığın da işçiliği çok şey olduğu için, zahmetli olduğu için, filote yapması, şeyi, işçiliği çok uzun sürdüğü için başka yerlerde uğraşmıyorlar.
Yani daha önce kırlangıç varken bu çöpe mi atılıyordu?
Bu çöpe atılan bir balıktı, çorbası yapılan bir balıktı. Ama şu anda kırlangıç balığı falan bittiği için bu balık makbul oldu.
Peki Hasan Usta, Sinoplular bu balığı severler mi, yerler mi?
Sinoplar sever. Yazın yani Mayıs-Eylül ayı arası iki üç ton bu balığı satarız.
iki üç ton.
Evet, iki üç ton şey filot edilmiş haliyle, yani bütün değil, filot edilmiş haliyle iki üç ton balık satılır.
Peki lokantalar bunu niye e, rağbet etmezler? Menülerine niye koymazlar bu balığı?
İşçiliği uzun sürdüğü için, biraz maliyetli olduğu için onun için pek şey yapmıyorlar, kolay kolay koymuyorlar.
Biraz da pahalı oluyor o zaman.
Pahalı olduğu için de uğraşmak istemiyorlar. Yani kar marjı çok düşük olduğu için uğraşmak istemiyorlar.
Çarpan balık öylesine lezzetli ki insanın damağını da çarpıyor.